Malazgirt İlçe Jandarma Komutanı Şehit Binbaşı ile ilgili paylaşım. Ee, şey Safiye Soyman hani oğlu vefat etmişti ya. Hani ona destek olan hani hani insan onu linç etti şey X, X'te, şimdiki adıyla X'te. Hani Safi, e, Safiye Soyman'ı koruyan hani bir hesabın tweetini retweet yapmışım. Oğluna çok düşkündü işte. Gelen proje onu o daha rahat bakabilmek, ihtiyacını karşılayabilmek için okumadan kabul ettiği bile olmuş. Bir saniye bulanıp sıkılmıyordu ona bakmaktan. Bu haber beni öyle böyle üzmedi. Rabbim cennete bir arada bulunmayı nasip etsin demiş. Hes, hes, retweet dediğim hesabın sahibi. Şehit tank sözleşmelerle ilgili. Şehit Astsubay Çavuş'la ilgili. Şehit polis memuru ile ilgili. Ee, Türkiye Olimpiyat takımı işte iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat yarışlarında giy, yani sporculara giydiren kıyafetlerin bir daha giymemesine ver-, verdiği kararla ilgili. Bunu Türk, Türkiye Olimpiyat takımı verdi yani. Türk Olimpiyat Komitesi verdi bu ta-, şey kararı. Hmm. Şehit askerimizle ilgili. Kazak Türk'ü bir oyuncunun güzelliğini övmüşüm onunla ilgili. Başıboş köpek sorunuyla ilgili. Şehit astsubayımızla ilgili. Dediğim gibi bu paylaşımları belli başlı siyasiler, şu teröristleri ifşalayan hesapların paylaşımı zaten belli başlı siyasiler, devlet yöneticileri yeni, kendileri de paylaştığı için ben bunları paylaştım. Türk ordusunun Hatay'a girişi beş Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz onunla ilgili. Özbekistan Olimpiyat, Olimpiyat'taki başarısını tebrik etmişim. Türkiye'ye bir şey olmaması gerektiğiyle ilgili hani. Hani şöyle demişim direkt hani retweet ettiğim hesabın tweet, ret, retweet ettiğim hesap tweet'i şöyle demiş direkt. Her köşesi yangın yerinin ortada açan güneş gibisin, sana bir şey olmasın, bu Türkiye ile alakalı bir şey. Şehit uzman çavuşla ilgili. Teröristlerin gene ifşalaması ilgili demiştim. Zaten devlet görevlileri ve M H P'nin belli başlı hani ee, milletvekilleri evet. Paylaştığı için bunları paylaştım. Onu da söylemiştim zaten, bir daha söyleyeyim. Gene terörist ifşaları. Şehit askerlerle ilgili. Şehit binbaşı ile ilgili. Terörist ifşaları. Şehit binbaşı ile ilgili. Teröristlerle if- alakalı. Zaten X arabalı hani bir e, M H P milletvekilinin paylaştığını söylemiştim bu hesabın bir tweetini, retweet ettiğini. Ben de bu hesabın tweetini retweet ettim yani. Yanlış bir şey yapmamışım şu ana kadar. Gene aynı hesabın paylaşımında dediğim gibi. Şehit polis memuru ile alakalı. Şehit piyade sözleşmelerle alakalı. Şehit jandarma binbaşı ile alakalı. Şehit jandarma binbaşı ile alakalı.
Kadın milli voleybol takımımızın Balkan Şamp- Balkan Şampiyonası'nın namağlup şampiyon olmasıyla alakalı. Gene teröristleri ifşalayan paylaşım. Şehitlerimizle ilgili paylaşım. Ha bu arada şu teröristlerle ilgili tehdit şarttır diyen denilen bir hesabın tweetini retweet yapmışım. Bu arada şunu söyleyeyim, M H P'nin lideri Devlet Bahçeli direkt böyle bir açıklaması var. Ona bir yani hani dediğim şeyler, dediğim şeyde yanlış bir şey yok yani. Hani direkt hani hani nasıl söyleyeyim, M H P'nin lideri Devlet Bahçeli de dedi bunu yani hani ben herhangi bir şey devlete karşı gelecek en son insan bile değilim. Hani tamam ben belki gidip e, Zafer'e oy vermiş olabilirim ama ben devlete karşı gelecek veya şöyle söyleyeyim, herhangi bir şey devlete zarar verecek biri de değilim. Bu Şehit Özel Harekat Polisi ile ilgili. Şimdi e, gene dediğim gibi bu hesabın tweetinde bir siyasi retweet yapmıştı. Gül Hatun evet. E, şey demiş işte hani şu olmayan ülke var ya. Ekranı sadece çektiğim için göreceksiniz zaten direkt. İşte e, hangi vatan işte hani senin vatanın mı var? Hani ülke içinde ülke kurmaya çalışanları var ya, onlarla ilgili. Şehit Ali Rıza Özcücük'le ilgili. Gene terörist ifşaları. Milli olimpiyat sporcularımızın övülmesi. Terörist ifşaları. Terörist ifşaları. Terörist ifşaları. Şehit paylaşımları. Terörist ifşaları. Şehit polis memuru. İfşalanan teröristlere verilen cezaları paylaşmışım. Safiye Soyman'ın çocuğu vefat etmişti ya. Ona destek olan şeyler işte. Hani mesela şey demiş bir hesap. Onun tweetini retweet yapmışım. Gerçekten üzüldüm. Sosyal medya İngilizce konuşamaması bazen giyimi bazen sesi gündeme geliyor genelde. Safiye Soyman on üç yaşında zorla evlendirildiği, henüz kendisi çocukken anne olduğunu, eşinden gizli gizli eğitime devam edip memur olduğunu okumuştum. Magazini takip ettim ama hep çok iyi bir anne olduğunu okudum. Özellikle oğluyla çok ilgilendiğini. İleri, ileri yaştaki ünlü kadının hayatlarına bakınca bir sürü böyle hikaye görebiliyoruz. Ne yazık ki ülkemizin gerçeği bu. Çocuk yaşta elinden alınanlara, çocuk yaşta elinden alınanlara rağmen kendisi çocuklar için çalışıp başarmış bir kadın. Ailesinin ve kendisinin başı sağ olsun demişim. Bu hesapların tweetini retweet yapmışım. Gene demiştim ki başka bir hesabın tweetini retweet yapmışım. Çok bahsetmiyor. Çocukların babası eve geç geliyorsun deyince ekmeği getiren benim sus diye bir şey de söylemiş. Bunu demesi teşekkür ederim Safiye. Beni hırslandırdı. Liseye kadar açıktan kazanıp okudum diyerek. Başka bir evin çocukları olmuş adamın, adamın ama daha adını, daha adını söylemiyor. Yani Safiye resmen hani Safiye Soyman'a hani öven tweetler. Yani bir de başsağlığı dileyen tweetler. Atatürk'ü öven tweetler.
İfşalan.